Karşıyız.
Bakın İzmir'de köylüler en doğal halleriyle anlatıyorlar ne istediklerini. Fakat siz hayatınızda doğaya ve hayatın doğal hallerine giderek daha az denk geldiğinizi düşünüyorsanız bir fırsat var. Organik ve Sağlıklı Ürünler Fuarı İstanbul'da açıldı.
Organik ve Sağlıklı Ürünler Fuarı Exponatura kapılarını açtı. Organik ürünlere hem ilgi artıyor hem de üretici sayısı. Altıncısı düzenlenen fuara bu yıl yedi farklı ülkeden iki yüz firma katıldı.
E, katılımcı firmalarla profesyonel alıcıları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız bu ama inanılmaz büyük bilgi var özellikle halk tarafından da.
Fuarda bambulardan yapılan mutfak gereçleri de var.
Daha sağlıklı diyoruz. Daha sağlıklı dememizin e, sebebi bambu bakteri barındırmayan bir ağaç türü.
Organik Munzur Dağı balları da.
Protein değeri normalde üç yüz olması gerekirken bizim ürettiğimiz balda bin seksen dokuz çıkmış durumda. Hiçbir şekilde e, suni herhangi bir şey, katkı vesaire verilmedi.
Organik şampuanlarda.
Sarımsaklı şampuan saç dökülmesini engeller. Biz kokusunu almış olduğumuz için sarımsağın içinde saçı besleyecek bütün maddeler korunarak kalmıştır.
Hatta kendi bahçesinde ekim yapıp ürünlerini alıcılarla buluşturmak isteyenler de fuarda.
Kendi ineklerimizden elde ettiğimiz sütü e, ve kendi tavuklarımızın yumurtasını satıyoruz. Kahvaltılık soslar, ilaç amaçlı kullanılan ballar var. E, sağlıklı atıştırmalıklarımız var, grisinlerimiz var.
Ziyaretçiler fuardan memnun.
Lif aldık. Ee, kullanışlı bir ürün. Onun haricinde diğer e, çaylar var. Çayları da denemeyi düşünüyoruz.
Vallahi biz çok fazla uzak değiliz doğal ve organik ürünlerden. Onun için e, umduğumuz gibi bulduk ama ürün gamı olarak da fazla çeşitli olduğunu gördük.
Organik ve Sağlıklı Ürünler Fuarı on bir Ocak'a kadar Yeşilköy'de İstanbul Fuar Merkezi'nde ziyaret edilebilir.
Ana habere kısa bir mola.